Sevgili dostlar, sevgili halkımız, sizden 100 bin imzaya destek vermenizi istiyorum. Nedenlerinden bir tanesini açıklayayım. Bugün bizi solcu, sağcı, komünist, ülkücü, dindar, seküler, Alevi, Sünni, Kürt, Türk gibi kutuplaştıran siyasetçiler var. Halbuki Türkiye'nin ihtiyacı bu değil. Bizim birleşmemiz lazım. Biz bir ebruyuz. Renklerimizi birbirinden ayıramayız. Demokrasi dediğimiz şey birlikte yaşama iradesidir. Tabii ki farklılıklarımız olacak. Hadi bugün inananları inanmayanları ayırdık, böldük. Ondan sonra inananları kendi içinde Hristiyanlar, Müslümanlar olarak ayıracağız. Sonra Müslümanları kendi içinde Aleviler, Sünniler olarak ayıracağız. Sonra Sünnileri kendi içinde Hanefiler, Hanbeliler, Şafiler diye ayıracağız. Sonra Hanefileri kendi içerisinde Nakşibendiler, Arkadaşlar, bölünmenin sınırı yok. Bunu anlamamız lazım. O nedenle biz bölünmeye değil, birleşmeye odaklanmalıyız. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı diyor ki, bu ülkede Türkmen de olsan, Zaza da olsan, Alevi de olsan, Sünni de olsan, Kürt de olsan, Terekeme de olsan, Yörük de olsan, Boşnak da olsan, Ermeni de olsan, Musevi de olsan, Süryani de olsan, Arap da olsan, Laz da, Gürcü de, Boşnak da, aklınıza her ne gelirse, ne olursanız olun, biz Türk milletiyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ni birlikte kuran halkız. O nedenle ayrıştırıcı, bölücü politikaların, emperyalizmin ve uluslararası kapitalizmin bir yöntemi olduğunu, divide e impera, böl ve yönet, ta Roma İmparatorluğundan kalan bir teknik olduğunu artık anlamış olmamız lazım. O nedenle insanları ötekileştiren, ona düşman diyen, buna kafir diyen, buna Allahsız diyen, buna gerici diyen, buna şeriatçı diyen, buna faşist diyen, ona bilmem ne diyen bu insanlara artık kulağımızı kapatalım. Biz şuna bakalım. Karşımızdaki kişi veya kişiler erdemli mi? Namuslu mu? Yurtsever mi? Bir kişi erdemli ve namusluysa dünyanın en dindar Müslümanı olsun, başımın üstünde yeri var. Bir kişi Erdemli, namuslu, yurtseverse, isterse ateist olsun, başımın üstünde yeri var. Bir kişi erdemli, namusluysa, yurtseverse, Kürt olmuş, Türkmen olmuş, Zaza olmuş, Alevi olmuş, Süryani olmuş hiçbir önemi yok. Önemli olan insan olmamız. Önemli olan erdemli, namuslu, yurtsever insanlar olmamız. Birbirimize benzememiz gerekmiyor. Ortak değerlerimizin olması gerekiyor. Bu ortak değerlerin en önemlisi de erdemli olmaktır. İşte Atatürk'ün vizyonu, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk milletini bir arada tutacak bir vatan yaratmak. Buradan ileri ve tam demokrasiyi yaratmak. Buradan sosyal bir hukuk devleti yaratmak. Buradan insanca yaşanan bir ülke yaratmak. Uluslararası alanda saygı duyulan, başı dik, söylediği söze güvenilen, bu insanlar bunu söylüyorlarsa artık sözlerinden dönmezler diyen bir ülke olmamız gerekiyor sevgili dostlar. Ülke olarak kaynaklarımız çok, insanımız zengin, coğrafyamız muazzam ama bunların da değerini bilmemiz lazım. Bakın size bir şey söyleyeyim. Emperyalizm ve uluslararası kapitalizm bizden daha iyi düşündüğü müddetçe içimizdeki zayıf, çürük elmaları kullanarak bizi parçalamaya devam edecektir ve bir gün biz bu coğrafyaya sahip olmayabileceğiz. O nedenle uyanık olmamız lazım. Bizi bölenlere, parçalayanlara değil, bizi birleştirenlere, bizi ayırıcı unsurlarımız üzerinden kutuplaştıranlara değil, birleştirici unsurlar üzerinden kenetleyenlere yönelmemiz lazım. İşte ben o nedenle partisiz ve birleştirici Cumhurbaşkanı adayıyım. O nedenle ülkemin bütün kesimlerine eşit mesafede hepsine sevgi duyan bir insanım. O nedenle ben birlikte yaşama irademizi ortaya koyarak bu cennet vatanı, hepimizin insanca yaşayacağı bu harika ülkeyi kucaklayalım diyorum. O nedenle imza kampanyama bir imza da siz verin diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar.